Merhabalar, ben Süleyman Yalvaç. Isparta Yalvaçlıyım. Evet, biraz özgeçmişimden bahsedeyim. Meslek olarak oto tamircisiydim. Hollanda'da 50 yıl kaldım. 23 sene tekvando okulu çalıştırdım. Talebelerimin sayısını ben unuttum. 2500 civarında olduğunu düşünüyorum. 6 şehirde dersler verdim. 2012 yılına gelindiğinde gördüğüm bir video neticesinde paramotorla tanıştım. Eğitimini Hollanda ve Tekirdağ olmak üzere Türkiye ve Hollanda'da aldım. Muhtelif yerlerde de uçtum. Bu spor benim ufkumu açtı. Çok zorlu, ekstrem, yapılması kolay olmayan bir spor. Ama beni tamamen fethetti diyebilirim. Yapı olarak da ekstrem sporlara çok uygun bir insan olduğum için bu cihazı artık paraşüt motoru deniyor veya motorlu yamaç paraşütü diyebiliriz. Aldım. 58 yaşımda bu spora başladım. İşte gördüğünüz motor 150 cc, 27 beygir gücünde, saniyede 72 kilogram itişi olan bir motor. Sırttan motorlu. Gördüğünüz arazi benim kalkış alanlarım. Biçilmiş tarlalar, yollar, tepeler, düzler, her yerden kalkış yapabiliyorum. Şu anda 68 yaşındayım. Bu sporu sağlığım el verdiğince sürekli yapmak istiyorum. Ve adrenalin tutkunlarının zirveye çıkacağı ekstrem bir spor olduğu için herkese tavsiye ediyorum. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözü her zaman kulaklarımda. İstikbal göklerdedir. Benim de bir paramotor pilotu olarak söyleyebileceğim, Gençlerimizin bu sporu yapmaları, bu onlara özgüven verir, bu onlara kararlılık duygusu aşılar, bu onları mutlu eder. Benim dileğim bu sporu yaygınlaştırmak için gençlerimizin, buradan onlara bir çağrı yapıyorum. Paramotorla ilgilenin, en azından 8-10 tane video izleyin. Nasıl bir spor olduğunu görün. Hepinize başarılar diliyorum. 68 yaşında bir abiniz olarak size paramotoru tavsiye ediyorum.